Yerel seçimler. Birkaç ay sonra da yerel seçim var. Bir yıl kadar bile süre yok. Haliyle C H P içinlerde değişim çağrıları geliyor ama ne ölçüde değişim? Şimdi kişiler bazında konuşulmaması gerektiğini siz, işte sizin gibi düşünenler hep ifade ediyorlar. Teşkilatlar bazında, işte aktif üyeler, ön seçim ve çeşitli maddeler bazında, tüzük bazında mesela değerlendirilmeli değişim diyorlar. Baktığımızda sonuçta aday belirleme süreci de olacak. Yani İmamoğlu konusunda Kılıçdaroğlu da şöyle demişti. İ B B'yi AK Parti'nin eline teslim edemem dedi. Ama İmamoğlu'nun da hali hazırda yine iki davası var. Bir diğeri de geçtiğimiz günlerde açıldı biliyorsunuz. Ve şöyle yorumlar yapılıyor. Genel merkezin yukarıdan belirlediği adaylarla eğer yerel seçime gidilirse bu seçmende karşılık bulmaz eleştirisi, fikri dile getiriliyor. O yüzden bu fikre katılır mısınız ya da bu fikri biraz açar mısınız diyeceğim. Çünkü C H P yerel seçimlere giderken tabii İmamoğlu tekrar aday olabilir elbette, öyle bir durum ihtimalde var ama nasıl aday belirlemeli, yöntem ne olmalı, o konuda ne düşünüyorsunuz?
E, yöntem belli. Şu anda bir şey yapma olasılığı yok. E, genel merkez bunu belirleyecek. M Y K'sıyla, parti meclisiyle belirleyecek. Ama her yöntem aşılamayacak diye bir şey yok. E, şudur. E, sen bunu bir kere e, nabız yoklamalarıyla, illerde, ilçelerde nabız yoklamalarıyla belirleyebilir. E, genel merkezden benim havamdaki adam şurada olsun, buradaki olsun dışına çıkarak halkta karşılığı olan insanlarla ilgili yapılabilir. Şimdiden bence zaten çok erken çalışılmalı. E, yani A K P de bunu oylamayla yapmıyor ki, nabız yoklamalarıyla falan yapıyor. İstişare diyor adını. Sen nabız yoklaması dersin vesaire. Sonuçta toplumda karşılığı olan o yere de. Şimdi gördük Mustafa Sarıgül Erzincan'dan aday. Hayatta kazanamamışım milletvekili, kazandın. Rize'de bir milletvekili, Rize'de bir milletvekili bilmem ne kazandı.
Bireysel çalışmaya çok bağlı değil mi yerel seçimlerde? Hı hı, evet.
E sen bir yerlerde de baktın ki hiçbir şey ek yok, C H P geriye gitmiş. E, bu bambaşka bir şey. Orada ne faktör olmuş? E, yani buradaki sıkıntı şu. Bir kurultaya giderken giderken başlar herkes aday olmak ister. Yani bir kere herkesin ben aday olmadığımda diğer rakibim için çalışmayı mı çalışmalıyım mantığında olması gerekiyor. Ama bunda da haksızlık yapılmadığını düşünmesi gerekiyor. E sorarsan ben o kadar örnek veriyorum. Ben olsam kazanırdım, ben olsam kazanırdım diye ne kadar çok gürültü koparan varsa o gösterildiğinde C H P'de kazanamadı. Atıyorum ben Trabzon'dan milletvekili olsam iki çıkarırız. Oradan hep bir gelmez diyen arkadaş olduğunda bir de kaldı gene. O gene öbürü gitti, o geldi. Hep bunların örneğini yaşadım. Konuşmak ve sallamak siyasette bol.
Ama nabız yoklama istişareler yapılmalı. Bence hiç beklenmemeli. Şu anda bu yapılmalı. İllerde adaylar kimse bunlarla ilgili kamuoyu yoklamaları yapılmalı. Ha şöyle her ille kamuoyu yoklaması falan bir şey neyse gönder. O bütün aday adayları da de ki aday olmak için de de şu kadar şu kadar yirmi tane araştırma yapacağız. Bunların da maliyeti şu kadar. Paralarını da siz paylaşın da. yirmi tane aday mı? O bizim Giresun'da belediye başkanı da yirmi tane mi çıktı? yirmi tane de anket yaptıracağız da. Herkesi içine katarak kime oy verirsiniz il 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 bilmem ne ne. Paraları da şu. Bu parayı da veren yarışmaya sokalım. Yarışmadan da birincilikle çıkarsanız sizi koyarız. Yoksa da diğer adaya destek olursunuz.
Hı hı.
Bunların da bir an önce yani yeni yıla girmeden bence ilan edilmesi gerekiyor.
Yapılması lazım.
Kim aday olacaksa üç ay gaza versin, gaz versin ve sonuçta da e, yerel seçimlerde baş olsun. beş ay çalışabilsin. beş ay çalışabilsin. Hatta şunu da yaparsın. Bir kişi aday oldu. Diğer aday adayları olup seçilemeyenlerden de bir koalisyon oluşturur. Onlardan da kimi istemez belki ben o adamla çalışmam der. Bazı istiyor. Onlardan da belediye başkanlıkları oluşturarak bir şey halinde bir bütün ve sinerji oluşturarak da seçime gidersin. Ama çok acilen C H P için tavsiyem bunları önden belirlemesi. Yani İmamoğlu konusunda da muğlaklık var. İmamoğlu'nda aday olacaksa bunu şimdiden İmamoğlu'nda kabul ederek C H P'nin de ilan ederek belirlemesi. Mansur'la, İmam'la devam ediyoruz diyeceksin.
Mansur Yavaş ve İmamoğlu.
İlçelerde de neyle başka illerde de ilçelerde de bu diyeceksin. Çok uzatmamak lazım. Şimdi bir Millet İttifakı'nın birinci, ikinci tur deneyimlerinden çıkardığımız destek şu. Adayın bir ay önce açıklanacak olması masadan terklere, merklere bir şeylere yol açtı. Ne terk olacaksa, ne şey olacaksa şimdiden olsun.
Yolun başında diyorsunuz. Evet.
Bu arada aynı şeyi Millet İttifakı için de söylüyorum. Öyle iller var ki Kılıçdaroğlu'nun aldığı oy oranına bakarak yüzde kırk sekizin dağılımına. Bazı yerlerde hayat onları birlikte davranmaya zorluyor. Tamam mı? O rakamlar üzerinden konuşsunlar. Gene aynı model. Model doğru. Hiç kimse konuşuyor konuşuyor da doğru. Bir tane başkan, o da başkan yardımcısı da o zaman C H P'den atıyorum. İYİ Parti'den gösterecekse. Veya başkan C H P'li İYİ Parti'den veya orada gelecekte varsa ondan. Aynen her il için oluştursunlar. Bunu da bir an önce yapmaları lazım. Yapmıyorlarsa yapmasın. C H P'de bu şekilde en kuvvetli e, iktidar partisi olarak seçimlere girecektir.
Evet. Peki yapsınlar da kamuoyuna da açıklasınlar mı?
Açıklasın açıklasın tabii tabii.
Evet. Belki kendi içlerinde çünkü istişare ediyorlar ama açıklanmıyor.
Ocağa kadar bu işi bitirsinler.
O detay da var.
Ocağa kadar bu işi bitirmeleri lazım.
Evet.
Yani kendi Millet İttifakı içinde de bazı şeyler belirleyecekse belirlemeleri lazım.
E, C H P de kendi içinde belirleyecekse şimdiden ilan edip yola sokağa herkesi saçması lazım. Ya parti içindeki adayların aday adaylarından bir ittifak oluşturacaksın il ilçe bazında ya da Millet İttifakı'yla büyük illerde belli şeyler oluşturacaksın.
Evet. Evet, çok teşekkürler Hakan Bey yine değerlendirmeleriniz ve analizleriniz için.